Gün İçinden kanalına hoş geldiniz. Türkiye Covid-19 hasta tablosu 15 Haziran 2021. Bugünkü test sayısı 223.846, vaka sayısı 5955, hasta sayısı 532, vefat sayısı 84, iyileşen sayısı 4186. Toplamında test sayısı 57 milyon 447 635, vaka sayısı 5 milyon 342 028, vefat sayısı 48.879, ağır hasta sayısı 886, iyileşen hasta sayısı 5 milyon 211 022. Günlük test ve hasta oranı ise 0.24, günlük test ve vaka oranı ise 2.66. <clears throat> Almanya'da son 24 saatte 652 yeni teşhis konuldu. Toplam sayı 3 milyon 716 bin 170'e çıktı. Bir günde ölenlerin sayısı 93 artarak 89.937'ye yükseldi.